Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kayısı suyu yapacağız. Şu şekilde kayısılarımı güzelce yıkadım. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle giliklerini aldım. Tencereme koydum. Şöyle üzerine 2 bardak kadar şekerimi ilave ediyorum. Ve şöyle sıcak suyumu artık ilave ediyorum. Üzerine geçecek şekilde ben göz kararı kadar ekleyeceğim. Sizler isteğe bağlı yoğunluğuna göre değiştirebilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağıma alıyorum. Şöyle güzelce kaynattıktan sonra ocaktan da aldım. Güzelce blenderdan geçiriyorum. Şöyle kaynatmaya tekrardan devam ediyorum. Üzerine gelen köpüklerini bir kepçe yardımıyla şöyle kaşıkla alıyorum. Güzelce tekrar koyulaşana kadar kaynatıyorum. Şöyle kaynayan kayısı suyumun içerisine bir tatlı kaşığı kadar limon tozumu ekliyorum ve biraz daha kaynatıyorum. Daha sonrasında dinlendirip dolaba atıyorum.
Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere de afiyet olsun.